Çekiyorum. Bura bakalım. Çekiyorum.
Tamam mı? Bir de ben çekeyim arkadaşlar. Tamam. Mehmet abi.
Mehmet abi biraz müsaade abi.
Çekiyorum.
Başkanlarım bir de el ele verelim şöyle bir kaldıralım elleri.
Bir saniye.
Ilgın şey özel olsun.
Vay. Ilgın için.
Tamam, bir yer aldım bilmiyorum. Çekiyorum. Bir saniye tekrar.
Hadi Haydar abi sen gireceksin herhalde araya. <laughs> Hazır, hazır bekliyor.
Şöyle biraz hilal yapalım mı? Ben daha şöyle biraz.
Evet. Siz çekin ardından bir de ben çekeyim.
Tamam. Yusuf Başkanım şöyle.
Tamam. Bir de ben alabilirim.
Mustafa Mehmet abi. Ali abi de şey.
Çekiyorum. Bir saniye tekrar alayım. Tamamdır.
Abi bir de basın araya gelirse, bir de basın araya gelelim.
Ali abi yaptık yaptık o zaman bir basın bir başkan bir basın bir başkan yapalım.
Gel.
Aralara.
Ramazan şöyle gel.
Bir basın bir başkan yapalım artık nasıl yapacaksak artık.
Tamam, komple yapalım.
Hadi.
Bir hilal yapıyoruz.
Aralara girelim.
Geçin.
Savaş Başkan şöyle.